Sude Hanım, Sude Hanım. <laughs> Alıştınız mı siz kameraya? Oğlum bizim okulun şeyi. Devam ediyor. Bak burada geri dönüşüm var. Lümpen bir okuluz. Şuraya saklayalım. Var mı? Kanka bu saçma bunları koymayacağım. <laughs> Kanka olsun, sesi arkadan kapatırsın. Sen kendi hareketlerini çıkar. <laughs> Şimdi adını ne koyuyoruz?
Karen. Karen mi?
Karen mi? Ben Cingöz diyorum. Ay Cingöz'üm ya.
Karen.
Ben Cingöz.
Ablaya soralım.
Karen mi Cingöz mü? Diye getirdik. Bunları getirdik. Şimdi tartışılıyor. Karen mi Cingöz mü? Senin adın ne? Senin adın ne olsun? Canım benim.
Cingöz ne ya? Ben Cingöz'ü sevmedim ya.
Ya of, sen hep bir modernite, hep yani.
Kanka Cingöz ne ya? Hayır, Cingöz ne ya?
Karen ne? Kar.
Karen, Karen daha tatlı.
Küçük kar mı bu ne? Beyaz bile değil. Kanka bak şu kö bak şu köşeyi. Şu köşe. Yere koy. Dikkat et. Heh Cingöz gel. Oy nasıl acıkmış. Onlarla uğraşıyoruz. Soruların Allah. <laughs> Ya şu polinom sorusu hele. Yani o kadar basitmiş ki. Evet. Şimdi düğününde öğrencinin yemeği. Yemeği. Ha? Burada kedi de var. Ağrı geldi. Ya sokarsa?
Yanıyor. Çok güzel gözüküyor değil mi?
Şey.
Böyle karadan üçgenli bir şey.
Bu o bir şey değil mi? Bu çok zor soru. İnanılmaz zor soru.
Einstein yok. Ben buna har bak bunu görsem ben.
Bak.
Ben noktaları mı?
Oğlum bak. Hayır bak. Soruda ilk önce sinüs teoremini görmen lazım. Sinüs teoremini gördün diyelim, tamam mı? Ondan sonra ben şeyde koptum ya. Şuradan bir şeyler çekti ya adam. Bir sürü yerden bir şey çekti ya. Bu soruyu yapan zaten derece öğrencisi olur yani, anladın mı? Dur soruyu gösterelim. Yapanlar yoruma. Neyse. Nerede o soru ya? Hı? Bir dakika bekle. Bu.
Adın Cingöz oldu. Tam Cingöz değil mi abla? Bence de Cingöz. <laughs> Cingöz. Cingöz.